Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Titanyum macerasının sıfırdan Titanyum yeni bölümünde sizlerleyiz arkadaşlar. En son e, bir şeyler satışa koymuştuk bakalım. Yani yüz otuz k para olmuş. Muhtemelen hepsi satıldı. Aynen. Kum falan satışa koymuştuk. O sırada maden de vardı sanırım claim'imizde. Oradaki madenleri de satışa koymuştuk geçen bölümde. Hepsinden bayağı bir para gelmiş. otuz altı k para gelmiş. Ee, bir önceki bölümde bir sürü claim basmıştık. Oradaki claimlerden piston, deniz feneri falan çıkmıştı. Aslında onları kullanarak farmımızı büyütebiliriz. Ona bu bölümün ilerleyen dakikalarında karar vereceğim ama bu bölümde sizin yine bir önceki bölümde yorumlara yazdığınız para kasma taktiklerinden seçip onları denemek istiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar videoya like atmayı, yorumlar kısmına video esnasında benim sorduğum soruların cevaplarını biliyorsanız eğer ki yazmayı unutmayın veya fikirlerinizi, görüşlerinizi yorumlar kısmına yazın. Şunu tekrar hatırlatayım arkadaşlar, açıklama kısmında Discord davet kodumuz var. Discord'umuz açıldı. Şu anda doksan sekiz kişi var Discord'umuzda. Discord'umuza gelin arkadaşlar. Güzel, samimi bir ortam oluşturacağız tekrardan Discord'da. Gelirseniz güzel olur arkadaşlar ve kanala abone olarak, zili açarak yayınları, videoları kaçırmazsınız diyerek başlayalım. Şimdi arkadaşlar önceki videoya gelen yorumlarda bir tane Poxia isimli arkadaşımız var mı? Demiş ki abi para kasma taktiği Nether'da Nether taşı kasıp onları eritip Nether tuğlası yapmak çok para getiriyor. Ee, Nether tuğlası şöyle bakalım. Nether tuğlası gerçekten seksen kinas. Yani bu videodan sonra düşer mi bilmiyorum. Gerçekten pahalı yani. Yani bilmiyorum kasması çok zor mu? Hatta nasıl yapıldığını da bilmiyorum ama muhtemelen yaparım bir şekilde. Yani o kadar Minecraft oynadım yıllarca. Hani Siteyi beş K falan neredeyse, hatta daha fazla. beş buçuk K falandır belki de. Şimdi Nether'a gitmemiz için obsidian'e ihtiyacımız var. Ben şöyle bir üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane obsidian satın alacağım hızlıca. bir, iki, şu on beşi direkt satın alayım. Böyle tek tek almaya gerek yok. on altı. Nether'da bana ne lazım olacak? Şimdi Nether'da arkadaşlar size Nether'la ilgili bir taktik vereceğim az sonra. Nether'da e, nasıl desem. Neyse Nether'a gittiğimiz zaman veririm bu taktiği. Şimdi bize Nether'da ne lazım olabilir? Bir kere envanterimi bir açayım. Bayağı bir blok lazım olur. Blokla be- beraber ilerleyeceğim. Ne olur ne olmaz ateş direnci iksiri alalım birkaç tane. Şöyle üç dakikalık. Neden ateş direnci iksiri yok hiç? Ha, bundan var. Herkes bundan yapmış. Şöyle bir tane yeterli olur ya. Acil durumda ateş direnci basmak zorunda kalırsak diye. Ee, kazmamız ipeksiye gerek yok. Kırılmazlık üçlü daha iyi olacaktır. Muhtemelen blok, normal blok muhtemelen buluruz şeyden. Şöyle hemen Astra diyelim. Dünyamıza gidelim. Arkadaşlar Nether'da size bir taktik vereceğim de bu taktiğin bizim şu an kasacağımız parayla alakası yok. Bu taktik daha çok şeye uygun. Kuvars arayanlara uygun bir taktik. Daha önceki zamanlarda verdiğim bir taktik ama Nether o önceki verdiğim taktikten sonra değişti, güncellendi. Yine aynı taktiği biz deneyeceğiz. Şimdi benim bana benim ne ihtiyacım var? Nether'da bana ne lazım olabilir diye şöyle etrafa bakıyorum. Yiyeceğim falan var. Ama birazcık daha yiyecek falan olmaz. Birazcık blok alalım yanımıza. Nether'da hareket ederken blok illaki lazım olacak. Burada demir kalmış. Hadi bu demirleri atalım şuraya bir yere ya. Belki pişer. Şuradan şöyle birazcık kömür alalım. Kömürlerin hepsini buna koyalım. Ee, buradaki sandıklara şöyle bakıyorum. Su kovası hiç lazım olacağını sanmıyorum. Burada bir sürü pistonumuz, deniz fenerimiz var. Bakayım şöyle piston sayısına. sekiz buradan buraya koy. Oo, bir, iki, üç, dört, on iki, on sekiz. Yani şu üçü bir stack, iki, iki claim'e yakın yetecek kadar pistonumuz var. Aa, burada bir sürü iksir bulmuştuk biz. Çeviklik iksiri de alalım mı yanımıza? Belki lazım olur. Şöyle patlayıcı hız iki falan var. Belki lazım olur diye alalım. Şöyle claim info yazacağım.
Claim tam olarak neresi yapacağım? Portalın claim'in içerisinde kalmasını istiyorum. on altı tane var. Yetecektir her türlü. O yüzden aa çakmak. Çakmak yok. Çok acemi. Çakmağı nasıl unutur falan. Çakmak bulmamız lazım. Hızlıca çakmak bulacağım buradan bir yerden. Çakmak taşı falan illaki vardır. İllaki vardır. Diyeceğim de kesin yok ya. Kesin yok, bizim bu çöp sandığında yoksa hiçbir yerde yoktur. O zaman bir tane spam çekeceğiz. Çakmak alıp geleceğiz. Arkadaşlar Nether'da kuvars kasanlarla ilgili veya Nether'da uzaklara gitmek isteyenlerle ilgili bir taktik vereceğim az sonra size. Daha önceki serilerde vermiştim bu taktiği fakat sonralardan güncelleme gelmişti. Nether falan değişmişti. O yüzden biraz değişmiş oldu otomatik olarak. Şöyle diğer desek buradan bir yerden çakmak taşı ve şey. Heh, burada buldum. Tamamdır. Hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Şu an ama arkadaşım bize verdiği taktik, yani uygulayabilirsin dediği taktik, Nether'da Nether taşı kasıp onları eritip Nether tuğlası yapmak. Yani Nether tuğlası yapacağız. Nether tuğlası nasıl yapılıyor bilmiyorum da muhtemelen normal yerdeki taşı falan kazacağız. Aman olur ne olmaz. Ben bundan emin değilim. O yüzden şöyle yanımda ocak ve kömür getireyim değil mi? Aynen. Neyse birkaç tane götürmem yeterli olacaktır. Tamam hazırız. Şöyle envanterim çok karıştı belki ama hazırız. Gidebiliriz. Şu ayarlardan, seslerden birazcık oyuna ses versen fena olmaz bence. Şu an ses var mı? Aa, ses şu an kulaklıktan çıkıyor ama videoya giriyor. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada vereceğim taktik şu an size tuhaf gelebilir, saçma gelebilir ama bu psikolojik bir gerçek arkadaşlar. Bilimsel bir e, gerçek. Gerçi eskisi kadar çok fazla oynayan yok Titanium ama güncelleme geldikten sonra sonuçta çok fazla oynanıyor. Şimdi bir daha spawn çekeceğim ben. Bakın Nether'da bir daha spawn çektim. on saniye sonra ışınlanacağız. Bekleyelim şöyle bir şekilde. Bekleyelim. Yani Nether'a ilk geldiğimizde tam olarak nerede olduğumuzla ilgili. Şimdi Nether'a ilk geldiğimizde buradayız arkadaşlar. Hani portaldan da girseniz, spawn da çekseniz buradayız ve karşıda Nether'ın V S atma yeri var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şurada bir adet yol var. Bakın bu yol nereye gidiyor? Nether'da belirli bir yere kadar uzaklaşırsanız daha sonrasında item falan kazabiliyorsunuz. Nether'da arkadaşlar önemsediğimiz bir şey var. Daha uzaklara gitmek. Çünkü yakınlarda kuvars kalmıyor. Çok fazla uzaklara gitmemiz gerekiyor kuvars kasabilmek için veya mob trap yapmak için bazı yerlerde işte bu zombi mob trap'i falan yapıyorlar. Zombi pigman daha doğrusu. Pigman hatta daha doğrusu sanırım. Bilmiyorum ne olduğunu. Ya da işte Wither Skeleton için bulunan kaleler falan ama ne kadar uzak o kadar iyi oluyor her zaman arkadaşlar. Daha önceki Nether'da üç tarafa yol vardı ve bir tarafa yol yoktu sadece ve yol olmayan tarafa gittiğimiz zaman daha hızlı kuvars bulabiliyorduk. Burada da mesela şu anda mod yönetiminden koordinatları açacağım. Umarım açık unutmam. Hani gördüğünüz gibi şu tarafa gidersek, yani artı artı tarafına gidersek bizi otomatik olarak bir yere götüren bir yol var. Daha sonrasında eksi eksiye gidersek bir yol var mı diye kontrol edelim. Yani güncellenen Nether'da ben bu taktiği hiç denemedim. Ama bir deneyebiliriz yani. Bakın eksi eksiye doğru götüren de bir yol var bize arkadaşlar. Bizi şöyle Z'ye doğru eksi eksiye götüren veya Z'ye doğru artı artıya götüren bir yol gördüğünüz gibi yok arkadaşlar. Bu yüzden biz ne yapacağız? Bizi otomatik olarak oyunun map'in yönlendirdiği yollara değil, yönlendirmediği taraflara gideceğiz. Yani ya bu ya Z'ye eksi eksi gideceğiz ya da Z'ye artı artı gideceğiz. Ben Z'ye şöyle artı artı gitme taraftarıyım. Çünkü hani dediğim gibi spawn çektiğimiz anda biz yön olarak da bu tarafa bakıyoruz otomatik olarak ve sola ve sağa yol var. Başlangıç yönümüz bu taraf. O yüzden Hiç böyle infomuz olmayan yöne doğru gitmeyi tercih edeceğim. Bu taktiği hani denemenizi isterim. Bu taktik hani yani özellikle Nether'da bir yere gideceksiniz, işinize yarayacağına eminim arkadaşlar. Hani bayağı eminim bu taktiğe, hani güveniyorum yani bu taktiğe. Hani deneyin arkadaşlar. Ama birçoğunuzun muhtemelen Nether'da işte bilmem kaç binlerde falan artık yedek hesabı vardır. Hani o tür şeyleri halletmiştir ama bu psikolojik olarak, bilimsel olarak, hani matematiksel olarak bir oran olarak güvenebileceğiniz bir info arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, zaten hani bilmeyenler için de söyleyeyim, Nether'da belli bir yere uzaklaştıktan sonra arkadaşlar hani kendi dünyanıza geri dönmek için spawn çekmek zorunda kalıyorsunuz. Tekrar Nether'a portaldan geldiğinizde başlangıç noktasında başlıyorsunuz. En son kaldığınız yerden devam edemiyorsunuz. Bu yüzden Nether'da uzak yerlere gittiyseniz ve sürekli gitmeyi düşünüyorsanız yedek bir hesap açıp yedek hesabınızla ana hesabınıza T P atın. Yani yedek hesabınızı gittiğiniz yere çekin ve sürekli orada bırakın. Ama açık bırakmak zorunda değilsiniz. Direkt Alt F dört attığınız zaman ve tekrar o hesabınıza girdiğiniz zaman Nether'daysa, en son Nether'da bıraktıysanız, spam çekmediyseniz e, yine Nether'da uzaktaki yerde duracaktır ve ana hesabınızla Nether'da uzak bir yerlere gitmeniz gerektiğinde sürekli yeni hesabınıza girip yeni hesabınıza T P attıktan sonra yedek hesabınızı yine Alt F dört ile kapatabilirsiniz. Bu şekilde uzak bir yere gittikten sonra hani sürekli sanki orada bir eviniz, home'unuz varmış gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu taktiği de zaten hani bilenler biliyor. Şöyle hızlı hızlı ilerleyelim. Bir yerden sonra zaten insanların yarattığı o çılgın görüntüden dolayı, insanların için, map'in içinden geçmesinden dolayı Ee, bir sınıra geleceğiz diye hatırlıyorum. Buralardan tabii öyle bir yere geçebilecek miyiz bilmiyorum. Çünkü etrafı kıramıyoruz ama şöyle blok koyup kendimizi boostlayabiliyoruz sanırım. Belki lazım olursa kullanırız. Şu delikten çıkarsak bence uygun bir yere geçeceğiz. Şuradan ilerlersek geçeceğiz gibi geliyor bana. Çünkü bir yerden sonra da gelip gelmemiz lazım artık o sınıra. Nether'ın başladığı sınıra yani. Şu an sürekli artı artıya doğru gidiyoruz. Dediğim taktiği uyguluyorum. Bakın şuralar falan insanlar blok koymaya başlamış. Demek ki sınıra yaklaştık. Dümdüz ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir de Nether'da hani görüntü çirkin mi bilmiyorum. Artık eskisi gibi otuz F P S değil altmış F P S yapıyorum videoları. Ama genelde yani YouTuber'lar, yayıncılar olarak Nether'da bir şeyler çekmek e, zor oluyor. Hani çünkü çok çirkin görünüyor diye hatırlıyorum. Bu videoda umarım bu kadar çirkin görünmez. Yapacak bir şey yok. Hani artık hızlandırırsınız, ileri falan sararsınız. Şimdi ben bunları hala kıramıyorum. Ha, sınır şuradaymış ya, tam paniklememe gerek yok. Yani bu tarafa bakan sınır buraymış. Yani gördüğünüz gibi dört tarafa doğru sınır her türlü keşfedilmiş. Ha, bu tuhaf değil, bu normal. Buna şaşırmayın. Hani keşfedilecek elbette, bu arka tarafta da kalsa, psikolojik olarak az kullanılan bir tarafta olsa keşfedilecek ama hani atıyorum Nether'a iki bin farklı kişi geliyorsa bu iki bin kişiden sadece iki yüzü bu tarafa bakacak. Hani beş yüzü hatta altı yüz kişisi sağa, altı yüz kişisi sola gidecek. İşte Ne kadar kalıyor? altı yüz kişi de ileri gitse bu tarafa gelen kişi her zaman diğerlerine oranla daha az olacak. Daha az olduğu için bu tarafta daha az yol giderek kuvarsların olduğu kısma ulaşmanız daha kolay olacak arkadaşlar. Abi siz benim matematiğime, benim verdiğim taktiklere güvenin. Şimdi biz burada tabii uzaklaşıp kuvars aramıyoruz. Siz bu taktiği istiyorsanız deneyin ki bence deneyin. Biz burada sanırım şu bloklardan mı yapılıyor bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum daha doğrusu. Şey yapacağız. Arkadaşım verdiği taktiği yapacağız. Hemen bakalım bunlardan mı yapılıyor diye. Bunlardan yapılıyorsa şu, şu taşlardan kazacağım ve gideceğim. Bir üç beş stack yapsam yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım bunlardan mı yapılıyormuş. Nether tuğlası? Sanırım evet ya. Sanırım bunların dört tanesini veya dokuz tanesini crafting table'da birleştirdiğimiz zaman bir adet o blok olan Nether tuğlasından elde ediyoruz ve onu da seksen kinastan şu anda piyasası çok iyi bir fiyattan satabiliriz. Hani ne kadar çok satılır bilmiyorum ama sonuçta dekorasyon olarak da spawner yerlerinde de bazıları kullanıyor. Heh, şimdi aklıma gelmişken sormam gereken bir soru var arkadaşlar. Lütfen cevaplayın. Ben video boyunca muhtemelen soru soracağım. Birden fazla soru soracağım için lütfen cevaplarken yorumun başına sorduğum soruyu da yazın. Yani abi işte spawnerla ilgili bir şey sormuştun, ona cevap veriyorum şeklinde yazarsanız benim için daha iyi olur. Ee, spawner yeri en verimli nasıl yapılır arkadaşlar? Ama detay vererek sorayım. Guardian spawner yeri arkadaşlar. Benim şu anda yaklaşık bir on üç on dört tane guardian spawner'ım oldu da onları ben verimli kullanmak istiyorum. Ana hesabımda bu arada, bu seride değil. Bu seriyi ayrı yani, bildiğiniz gibi bu seride yüz otuz k paramız var. Başka bir şeyimiz yok. Ana hesabımda böyle bir şey oldu. Hani en verimli spawner yeri guardian için nasıl yapılabilir? Discord'dan bana hani fotoğraf atabilirsiniz veya bir tane YouTuber'ın böyle çok iyi bir videosu varsa onun linkini falan atabilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz abi şu çekmişti falan diye. Hani fikirlerinizi, bu konudaki fikirlerinizi bekliyorum. Ben şimdi burada birazcık Nether tuğlası kasacağım. Ondan sonra videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Siz de o sırada videoya like atmadıysanız like atın veya yorum yapın. Arkadaşlar birazcık kastım. Ne kadar kastım bakayım. Yani gördüğünüz gibi üç altı stack kasmışım. Daha fazla kasacaktım çünkü çok hızlı kasılabiliyor ama lava düşerek yanarak öldüm. Fakat yanmadan önce yani çok yavaş yandığım için, yani canım çok yavaş gittiği için bütün itemlerimi e, chest'e atabildim. Fakat nedense ateş direncini içmek aklıma gelmedi o an. Çok saçma bir an yaşandı. Kayıtlı olsam koyardım, kayıtlı değilim ama çok saçmaydı. Her neyse. <laughs> Base'e geri dönebiliriz. <laughs> Tuhaftı. Neyse bu taktiği hani deneyeceğiz bakalım iyi para getirecek mi? Şimdi kömür sorunumuz varmış gibi hissediyorum. Gerçi çok normal. Geçen bölüm hiç paramız yoktu. Zar zor bir şeyler pişiriyorduk. Şaşırmıyorum o yüzden. Şuradan biraz kömürleri alıp hatta şuradaki kömürleri de, burada biraz kömür var. Bayağı var. Bunları şuralara bir dağıtalım bakalım şöyle. otuz tane oldu. Burada otuz tane oldu. Buraya da şöyle otuz tane, otuz tane, otuz tane, otuz tane. otuz da yaklaşık yani tam otuz tane değil. Her neyse envanterime bunları attım bir şekilde. Şimdi yorumlara bakmaya devam edeceğim. Başka para kasma taktikleri de önermişsiniz. Hepsini değil tabi, böyle gözüme o an seçtiklerimi yapacağım yani.
Hmm. Sadece lava almayacaksın diyerek e, titanyum yapıp satma itemi var. Hani madenden bile toplama. Tüm titanyum yapma malzemelerini tüccardan al. Sadece lavı, lavı parayla alma deyip titanyum yapıp sat fikri var. Güzel fikir. Bu fikirleri de bu arada okuyayım. Siz de deneyebilirsiniz. Ben hepsini denemeyeceğim. Bunu geçiyorum. Bunu overlock makinesi önermiş. Güzel fikir. Titanyum piyasası yüksek olduğunu yapama diye not geçmiş. Pandora'daki canların bir tanesini kesince yedi yüz elli iki nas veriyor. Ben onları kesemem ya. Setmet yok bende. Yani şimdi ölürüm ölürüm denemeyeyim böyle şeyleri hiç. İşte madenleri satmayıp titanyum yap diyen arkadaşlar var. Mantıklı ama arkadaşlar ben para kasarken, ya maden yaparken ben şey hissediyorum genelde. Şimdi demiri altını topladım ya. Hani onları topladıktan sonra gidip satasım geliyor. Böyle altını gideyim daha da çok kazanmak için ençli elma yapıp satayım. Demirleri gideyim pistona çevireyim veya işte zümrütleri titanyuma çevireyim falan gibi gelmiyor bana. Hani bunları kastım. Bunları kastım, ben bunları gideyim pazara koyayım satayım. Hani böyle bunlar, bunlardan artık hani satayım böyle ne bileyim para kasarken hep böyle hissediyorum ya. Ben harbi diyorum bak şunları da normalde bir tane claim'den buldum ya, normalde gider satardım da ona da çok tepki gösterirsiniz diye düşündüm. Abi sen farm inşa ediyorsun, neden pistonları gittin sattın? Ben normalde onları da satardım. Hani claim bastım. Claim'den çıkan her şeyi sattım. Hani ben her şeyi paraya çevirdim. Farm mı inşa edeceğim? Paramla gider piston alır inşa ederim. Benim mantık öyle çalışıyor. Ama siz biraz daha detaylı davranıyorsunuz. O yüzden farklı düşünüyoruz bazen. Çok kişi texture pack'i sormuş. Bu videoda soranlar olacaktır. Açıklama kısmında Discord davet kodumuz var arkadaşlar. Discord'da texture pack odasında indirme linki mevcut. Oradan indirebilirsiniz. Bu yorumları okuyorum videosu gibi bir şey oldu bu arada. Baya ne alaka bilmiyorum. Çöle çekebilirim diyen var. Odun ya da obsidyen kas var. Odun kasabiliriz aslında. Ama odun kasmak için baltaya ihtiyacım var ve benim sanırım iyi bir baltam yok. İhalede de iyi bir balta olduğunu düşünmüyorum bu saatlerde. Bakalım abi. Yok. Gerçekten yok. Bu neymiş? Guardian bir üç yüz yetmiş beş. Fena değil. Fena değil. Odun kasmak yani maalesef e, elmas baltamız yokken yapılabilecek bir şey değil. Başka da çok fazla böyle para kasma taktiği görmedim. O yüzden ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Aslında ne yapalım biliyor musunuz? Artık bence güzel bir para kasma taktiği uyguladık. Biz bunları piştikten sonra gidelim satışa koyalım. Ben bunlar daha hızlı pişsin diye şöyle bir düzenleme çekeyim arkadaşlar. Bunlar hızlı hızlı pişsin. Ondan sonra başka bir şey yapacağız. Söyleyeceğim ne olacağını. Şimdi bunlar pişerken arkadaşlar, hani bir sonraki yapacağımız şeyi söylemeden önce size sormak istediğim bir soru var. Burada sizin yapacağınız yorumlar, sizin vereceğiniz cevap bu soruya kritik bir cevap vereceksiniz ve hani genel verilen cevaba göre bir karar alacağım. Şimdi arkadaşlar ben bu seriye başladığımda bildiğiniz gibi birçok şeyim çalınmıştı bunun ikinci, üçüncü bölümünde falan ve demiştim ki hırs yaptım, tekrardan para kasacağım. iki yüz M, yüz elli M falan her neyse kasacağım ve bu seride kasacağım bunu demiştim. E, kafamda şöyle bir hedef vardı. Farm yaparım. İşte bir tane kırk dokuz Y L farm yaparım, A F K atarım. Sonra bir tane daha yaparım, bir de A F K atarım. İşte dört hesap full kırk dokuz Y L farm A F K atarım. Onun dışında da seride güncel olarak sürekli maden olsun, para kasma taktikleri falan yaparak para kasarım. Birlikte bu hedefe ulaşırız gibi bir düşüncem vardı. Bu yüzden farm yapmaya başlamıştım. Ama şimdi ben bu seri dışında Ee, şimdi bu seriye ben bir ay boyunca video atamayacağım bildiğim için, çünkü final haftam geliyordu, finaller vardı. Bir ay boyunca video atamayacağım bildiğim için bu seride A F K kalıp farmlardan para kasmak yerine eski hesabımda, yani daha doğrusu ana hesabımda işte farm falan satın alıp beş altı M param kalmıştı. Onlarla kabak farmı falan satın alıp gece gündüz A F K atarak birazcık para kastım. Yaklaşık bir on beş M falan kastım. Şimdi ben asıl eskisi gibi o çek tekrardan çok para kasıp işte yayınlarda falan çekiliş yapar mıyım? O ayrı mevzu. Onu yayınlarda falan konuşuruz. Zilli bildirimleri açın, zili açın, abone olun. Yayınları kaçırmayın da e, onu ayrı konuşuruz. Hani o para kasma hedefimi e, tekrardan ana hesabımda devam edip bu seride ana görevi para kasmaktan tekrardan uzaklaştırayım mı diyorum. Yani normalde full kitlenecektim. Full A F K farm üzerinden yapışıp böyle aşırı içerik üretmeden para kasacaktım. Onun yerine buradaki her şey pişti galiba bu arada. Onun yerine para kasma işini bu seriden birazcık uzaklaştırabiliriz. Tabii ki bu seride para kasacağız da böyle yüzde yüz verimli kasmak yerine farklı farklı şeyleri falan deneyerek farklı içerikler yapabiliriz bu seride. Bunun kararını siz verin. Yani bu iki yüz M yüz elli M kasacağım muhabbetini falan ben bu seride mi yapmaya çalışayım, yoksa onu zaten ana hesapta daha hızlı ilerliyorum. Ana hesapta yapıp da e, ana hesapta size onunla ilgili ayrıyetten arada bir video çekip bu seride daha eğlenceli bir şekilde devam mı edeyim? Yani örnek veriyorum, ben bu seride işte claim yapıyoruz, işte ne bileyim koleksiyon yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, işte ne bileyim bulmaca falan çözüyoruz şeklinde sizle böyle birlikte yapacağım içerikler düzenleyip ana hesapta olup biteni böyle yirmi günde bir, otuz günde bir güncel bir şekilde anlatırım ya da yayınlarda falan ana hesabı kullandığım için orada falan anlatırım. O şekilde ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Bu duruma göre buradaki farmı satmam gerekecek. Yani ona göre bir karar alacağım. Bu hesaptaki farmı satacağım ona göre. Hani farmı satacağım, bu pistonları falan da satacağım. Daha doğrusu farmı satmayacağım. dört claim farm. Onu şey yaparım muhtemelen önümüzdeki bölümlerde. Hani satışa çıkarırım dört claim farm kaç para ediyorsa yorumlara yazın arkadaşlar. dört claim kabak farmı düzenli böyle kaç para ediyorsa yorumlara yazın. Satışa çıkarırım. Koordinatlarını veririm. Almak isteyen varsa gider satın alır yani claim satma özelliği gelmiş diye hatırlıyorum. Her neyse, bununla ilgili fikrinizi yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Şimdi buradaki her şeyi bir alalım arkadaşlar. Şu nether tuğlalarını falan alalım. Hepsi de otuz bir otuz bir pişmiş ya. Ben hepsini o kadar mı bıraktım? Heh, bazıları otuz ikiymiş, tamam. Hemen hemen hepsine koydum diye hatırlıyorum. Bunlardan şimdi kaç tane yapılıyor bilmiyorum. Ben altı stack dedim ama bunlardan altı stack çıkmayacak. Çünkü bunları bir nether tuğlasına çevirdiğimizde sanırım sayısı değişecek. Araya demir atmıştık. Demirler de pişmiş bu arada bunlarla beraber. Şu alttakiler boş sanırım. Şu ikisinde kaldı sadece. Tamam. Şu demirler iki dakika şurada kalsın. Şurada biraz daha demir çıktı. Bunları da eritelim. Eski demir cevherinden lan. Daha doğrusu eski değil. Hala ipeksi ile kırarsak aynısına ulaşabiliyoruz diye düşünüyorum. İnşallah dört tane ile yapılıyordur. İyi, dört tane ile yapılıyormuş lan. Güzel. dört tane ile yapılıyor olması güzel yani. Bir buçuk siteye yakın çıkardık işte. Ne kadar yapıyor? on K'ya yakın para yapıyor. Bu arada hiç hafife almayın. Gerçekten güzel para. Bakın kum toplayıp kum satıyoruz. sekiz kinasa geliyor. Bu seksen kinasa geliyor ama on katı değil, dört katı. Yani buradaki dört katı derken orada bir oranlama var. Şimdi onu tam olarak aktaramadım sizlere. Söylerken çok farklı bir şekilde aktarmış olabilirim. Ama Daha karlı yani. dört katı kar etmemiz gerekirken on katı kar ediyoruz. Kuma göre her neyse orada yaptığım hesabı anlayanlar beni anladı. Ben, benle kafası uyuşanlar orada mevzuyu çözdü. Her neyse bunları satışa koyuyorum. Bunları satın alın arkadaşlar lütfen rica edeceğim. <laughs> Bakalım seksen bir nokta dokuz. Bakın seksenden koyulanlar da satılmış. seksen bir nokta dokuz. Şöyle o zaman ne yapıyoruz? Tüccar ekle seksen bir nokta sekiz hepsi diyoruz abi. Bunları satışa koyuyoruz. Çok iyi ya. Güzel para kasma taktiğiymiş. Her neyse şimdi ne yapalım biliyorsunuz mu? Biraz görevlere fokuslanalım ama bayağıdır görev yapmıyoruz. on beş adet eşya çerçevesi getir görevi vardı. Bunu biz niye yapmadık abi? Pahalı diye mi yapmadık? Eşya çerçevesi getir. on beş tane. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki, minus, late böyle bir şey vardı. Edit medit yapmam gerçi ben videoları da. Kaç tane kaldı? on iki, on üç, on dört, on beş. E yaptık o zaman biz bunu. Tamam güzel. Ee, beş adet taş kır yapılır. iki yüz elli adet ladin tahtası getir yapılır. otuz yirmi adet bir şey tut yapılır. elli adet çürük et getir deneriz. on beş seviyelik tecrübe puanı teslim et. Nasıl yapacağım lan bunu? Gerekli seviyeye sahip değilsin. on beş level olunca yapabiliyorum galiba. Güzel görevler çıktı. Çürük et götürebilir miyiz lan? Çürük et yok lan burada. Çürük et nerede abi? Burada mı çürük et? Çürük etin yerini hatırlamıyorum ben. Yemekte değil mi ya çürük et? Nasıl çürük et yemekte olmaz? Ben mi göremiyorum? Yok göremiyorum. Demek ki çürük et götüremeyeceğiz. Şey yapalım o zaman. Ladin tahtasını aradan çıkartalım abi. Biraz hızlı yapmak istiyorum. Normalde kasarım da şu an böyle direkt yapasım geldi. Kaç tane ladin tahtasıydı ona da bakalım hemen. iki yüz elli adet. Oğlum çok da az değilmiş ya. iki, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. iki yüz elli adet vardır burada. Artıyordur bile hatta. Aynen altı tane artıyormuş. beş adet taş kır abi hemen. Hemen hangi dünyaya gidersem yer altında başlarım diye sallamak istiyorum. Prova diyeceğim. Provaya gidersem sanki böyle yer altında bırakmışım gibi hissediyorum kendimi. Uf, harbiden öyle lan. Nasıl denk getirdim ama. Bakın bir tane bölümde şey demiştim arkadaşlar. Böyle random bir şekilde para kasmanız gerek, şey, taş kırmanız gerekiyorsa yer altında on birinci yükseklikte yapın. Belki o sırada taş kırma görevini yaparken elmas da bulursunuz falan demiştim. Şu an onu deneyeceğiz. beş liraya taş kırana kadar bakalım hiç elmas bulabilecek miyiz? Arkadaşlar muhtemelen görevi bitirdik. Hatta on beş level de kastım kömür ve kızıltaş toplayarak. Aynen görevi yaptık. Taş kırma görevini yaptık. yirmi adet bir şey tuttu ve elli adet çürük et getir var. Çürük eti getiri yapamayacağız. Şöyle iptal edelim. Büyük ihtimalle yapamayacağız arkadaşlar. Resmen kömür kastım. Hani level gelsin diye değil yani fakirlikten. Bildiğiniz gibi kömür sıkıntısı çekmiştik bir iki bölümdür. O yüzden sırf kömür kastım. Şurada kömürleri de alacağım. Ondan sonra yukarı geri çıkacağım. Base'de bizim oltamız vardı sanırsam. Oltayla da birazcık şey yaparız. Bu arada hani çok size felsefe yaptım. İşte dedim on birinci katta kazın. Taş kırarken belki elmas bulursunuz falan filan.
Hiç öyle olmadı vallahi hiç. Bu arada içeriden bir ses geliyor sandım da onu dinledim. Bir iki saniye o yüzden sustum. Hiç öyle düşündüğüm gibi olmadı. Hiç elmas çıkmadı, altın falan çıktı birazcık ama bir şeyler çıktı yani ya. Maden oldu bakın. İki stek demir, yarım stek altın, kömür falan yani. Kömür falan kasmış oldum abi. Şuradakileri de toplayacağım. Gerçekten kömür arayacağımı hiç düşünmezdim ama aradım yani resmen. Tamam şimdi sanırım home Home'u ne diye kaydettim lan ben? Home'u home Home'u ne diye kaydettim abi ben? Ev. Home ev mi? Home Ahmetcan sekiz yüz on bir. Abi ne diye home aldığımı hatırlamıyorum. Her neyse eve gideyim ben, ondan sonra video devam edelim. Böyle denizin şansı iki ve kırılmazlık üç olan bir oltamız vardı. Ayartması yok ama şimdilik hani olta sanırım ihalede falan satılmıyor. Satılsa da bu saatte satılmaz. Hani o yüzden şimdilik bu oltayla idare edeceğiz. yirmi adet herhangi bir şey tuttu sanırım görev. Bu arada evimi bulamamam çok normalmiş çünkü evim Astra'daymış. Ben o sırada Pruba'daymışım. Herhangi bir şey tut görevini hızlıca kolayca yaparız. Bu arada bu video sanırım diğerlerinden birazcık uzun olmuş olabilir. Hani videoyu buraya kadar izleyenler varsa şöyle bir ne bileyim yoruma bir şey yazsınlar. İzlediğini belli edecek bir şey yazsınlar ama hani çok saçma bir şey söyleyeceğim. Hani böyle şey yapıyor ya YouTuber'lar, hani video şifre koyuyorlar. Şifreyi bilene çekiliş yapacağız falan filan ama hani birisi şif birisi atıyorum şifre at. Tamam mı? Atıyorum şifre ne diyeyim at toynağı, tamam mı? Birisi yorumlara gidip şifre at toynağı yazınca hani diğerleri videoyu tamamen izlemeseler de yorumlardan o şifreyi buluyorlar aga yani. Hani kabul edelim hiç böyle YouTuber'ların videolarında falan böyle şifreyi falan yazıp çekiliş falan beklediyseniz, ben genelde hiç öyle videolar çekmedim, yapanlar oldu ama muhtemelen yorumlarda başkasından görmüşsünüzdür şifreyi. Bir bakıyorsun otuz yorum gelmiş, yirmi beşinde şifre bilmem ne yazıyor, ne alaka diyorsun, sonra anlıyorsun videoyu demek ki şifre koymuş, şifre de buymuş, işte Discord nickini falan yazıyorsun. Öyle bir şey yazın ki videoyu buraya kadar izlediğinizi belli edin ama hani başkaları da bakıp aynısını yazmasın. Şu an sizden ne istediğimi ben bile bilmiyorum. Yapsanız yapabildiğinizi ben bile kontrol edemeyeceğim. O kadar tuhaf bir şey oldu ama biraz uzun video oldu. Hani buraya kadar izliyorsanız şey yapın diye öyle bir fantezi yapmak istedim. Ben, ben yayın, yayın açayım ya. Ben önümüzdeki günlerde bir yayın açayım. Benim çünkü belli ki çok boş yapasım, sohbet edesim var. Bir yayın yapalım, bir konuşalım, dertleşelim. Finallerim bitti. Çok güzel geçti. Çok da güzel geçmedi aslında. Fena değildi ama böyle hani konuşmamız gereken konular çok birikti arkadaşlar. O yüzden sizden ricam, abone olan arkadaşlardan ricam, zili açın, abone olmayanlar abone olsun. Zili açın, yayınlara gelin. Önümüzdeki günlerde güzel, keyifli yayınlar yaparız diye düşünüyorum ve balık tutmaya devam ediyorum. Bakıyorum şöyle on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tam yirmi tane olmuş. yirmi tane şey tutmuşuz. Ya bu seride hiç farkındaysanız e, Denizin Kalbi tutmadık ama hani henüz oralara kadar ilerlemeye gerek e, olmadı. Çünkü bir de hani bu oltayla çok zor yani. Önce o iyi bir olta geçselim, ondan sonra Denizin Kalbi falan ilerleyen zamanlarda deneriz. Yani yorumlar kısmına arkadaşlar bir sonraki bölümde işte böyle deneyebileceğimiz ufak tefek şeyler hakkında bilgi Yazın, isteklerinizi yazın. Ben işte video esnasında okuyorum. Yapmak uygun gelirse, o an içinden gelirse, yapasım gelirse yapıyorum yani. O şekilde ilerliyoruz. Bu bölümü de burada bitirelim. Uzun oldu mu bilmiyorum. Diğerlerine göre çok fazla hesaplayamadım ama galiba birazcık uzun oldu. Her neyse. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Sorduğum sorulara yorumlar kısmında lütfen cevap verin arkadaşlar. Her neyse, ilerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.